Böyle. Aa, bak işte.
<laughs>
Oha oha.
Surprise motherf...
Oha. Polisler var.
Oha!
Gel gel kaçalım.
Oh!
Gel.
Abi arkadaşlığımızın kalıcı olması için size birer süt mısır ısmarlayayım. Afiyetle yiyelim. Ne dersiniz?
Eyvallah abi. Vallahi çok makbule geçer ya.
Mısır.
Bak ha şurada gel abi gel şurada benim tanıdığım süt mısır.
Süt mısır. Taze taze.
Kardeş.
Tuzlu.
Süt mısır sevmem.
Kardeş.
Süt mısır.
Atıştırmalık gibi.
Sütün ne kadar kardeş?
Abi sana çok güzel süt mısır bak. En güzelinden ayarlayayım abi, buyur abi.
Bir bakayım. Oğlum
Abi taze mi? Bakayım abi ben bir çekil bir
Al abi.
bu hot dog'a benziyor.
taze mi?
Taze abi taze.
Bir dakika bakayım taze mi?
Abi annem elleriyle yaptı abi.
Ha.
O derece taze.
Oğuz tazeymiş öyle görünüyor.
İki tane sarsana. Rodinya sen ne yiyeceksin abi?
Ben yemeyeceğim ya.
Var mı başka mahsulün?
Gel hadi gel gel. Gel de. Hap var, eks var, toz var, ister misin ha?
Lan ne diyorsun oğlum sen?
<laughs> Oğlum bu lan dur.
Süt mısır, süt mısır, <laughs> süt mısır.
<laughs> Ulan oğlum siz
Oğlan.
Ulan sen kime hapsatıyorsun?
kim?
<laughs>
Lan oğlum.
Öldürdük adamı, ne yapıyorsunuz oğlum?
Lan.
Beyler ben süt mısırcıyım. Süt mısır,
<laughs> Abi bir dakika, Oğuzhan süt mısırcı oldu.
süt mısır.
Nasıl oluyor bu?
Sıcak sütlerim var. Sıcacık, sıcacık sütlerim var.
Ne kadar sıcak.
A
Süt mısır. Çok güzel sütlerim var.
<laughs> Ya Allah.
Sıcacık, sıcacık sütlerim var.
A Ha.
Oğuz.
Abi ben suçlu olacağım.
Ne haber? <laughs>
Ya da dur ya sen suçlu olsana hacı.
Nasıl lan?
İn lan aşağı.
Lan? Ayıp be.
Gel gel bin arkaya.
Ulan insan abisine böyle yapar mı?
Ben suçlu oldum şimdi.
Durun lan. Durun.
Lan ne diyor lan bu?
Oğlum var ya, süt sattırtmadınız bana. Mısır sattırtmadınız. <laughs> Gidin lan buradan. Gidin lan.
Oğlum zabıta mıyız lan biz? Biz zabıta mıyız oğlum? Gel lan buraya.
Hop geldim ulan.
O.
Al ulan.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Lan oğlum.
İndirttiniz illa. Hırsız kaçıyor şimdi. Alın işte ben kaçıyorum. Ne olacak şimdi? Kaçtım işte.
Oğlum hırsız kaçtı ya.
Lan dur dur biliyorum.
Bin şuna bin bin. Bin şuna bin. Çabuk sık.
Abi arkadan iteyim mi? Yardım lazım mı?
<laughs> Aynen içsen abi. Zırnık gibi beygir gücü var.
Dur abi.
Kanka ne yapıyorsun burada ya?
Abi dur. Lan Allah belanızı ver.
<laughs>
Aha hırsızı yakaladım. Hırsız. Bir hırsız.
Abi düştün görünüyor serverdan ha.
Bin bin. Bin. Hırsız bin arabaya.
Kanka evet.
<laughs> Rodinya da üstümüzden zıplıyor. Bin arabaya bin arabaya.
Bak.
Arabaya bin.
Bak bak.
Araba oğlum. <laughs>
Hırsız bizi dinlemiyor. Aa hırsız ne?
O bir susun lan.
Ne? Lan. Oğlum sen şekil şukulu göreceksin şimdi. Bekle bekle.
Oğlum bir anda üçünüz öldünüz lan. Ne olduysa. Lan bunları kaslar var ya şişme beyler.
Lan.
Aynen abi.
Aynen abi.
Abi bunlar şişme bak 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 patladı.
Alıyorum. Bak.
Aynen abi.
Bak patlıyor.
Olsa oğlum
Görüyor musun Samet?
Lan dur dur dur, patlasın patlasın.
sahilin magandası olduk lan.
Görüyorum abi hemen.
Bekle. Çek abi.
Gitarist TV.
He canımın içi.
Gel buraya gel.
Dur araba kontaklıyorum.
Ya oğlum arabanın camı ıslanmış. Şöyle bir temizleyeyim bekle.
<laughs> Ne güzel temizliyorsun lan.
Dur dur bir tur da. Samet gel sen de bir temizle kanka, sana çok yakışıyor.
Ya oğlum takım elbisem var benim.
Allah Allah, takım elbisesi kirlenmesin.
<laughs> Oğlum ne bu hareketler lan?
La yine la arabada.
Lan.
Ben süreceğim.
Ayıp be, ayıp oğlum, ayıp be.
Ben.
Tamam ben arkaya bineceğim.
Ehliyeti yeni aldım. Ehliyeti yeni aldım abi.
Al al sür şimdi al.
Abi yazık çocuğa. Ehliyeti yeni almış oğlum.
Ehliyeti yeni al dedim
Al sür.
Kanka bir insene, bir tur bineyim ya.
ya.
Abi abi diye bak.
Tamam.
Dur ulan dur. Arabanın üstünde yürürüm ha. Allah!
Ne oldu lan?
<laughs> Gel gel gel.
Samet bir dakika abi.
Samet ben burada gideyim mi? Baban kızar mı?
Abi çizersin mizersin.
Kanka yavaş götür be. Yavaş götür. Düşürme. Samet düşürme.
Abi bir şey söyleyeceğim. O Samet şapkasını çıkarmış arabaya girince.
Abi.
Ha öyle yapıyor ya adam Jix. Yavaş götür Samet, düşürmesin Samet. Yavaş. Ha. Ha, helal helal. Harikasın kanka. Ben böyle silahla gideyim bir de. Kanka düşürme ama bak dikkat et.
La kim sıktı?
Abi sıkmayın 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 beyler sık. Ya gitarist sıkma sıkma. Samet benim etrafımda dönsene Samet. Ben bu ortada durayım, etrafımda dur.
Ya ha.
Ha.
Tamam.
Aman bana çarpma. <laughs> Ha.
Çarpmam oğlum, biz bu drift'i hep yapıyoruz. Apache. Lan oğlum sıkarsam vururum.
O.
Sıkarsam vururum.
Tamam sıkmayacağım, dön dön.
Gel gel. Arabanın üstüne bin ben seni.
Samet sen öyle dön, ben de etrafında döneyim. Kovalamacı yapalım.
Ama polisler beni kovalıyor. Onu ne yapacağız? Gel kaçalım buradan.
Bas kanka bas bas. Kanka kanka bas bas.
Erkeğim gel kaçalım.
Götür beni götür.
Erkek. Erkeğim.
Götür beni. Götür beni.
Lan nasıl kötü?
Götür götür. Lan götürsün.
Lan.
Götür götür götür. Düşürme. <laughs> Düşürme sakın düşürme. Lan düşürme, altında kalıyorum. Ya abi ayağım sıkıştı ya. Tam bir hayvanlık yapıyorsun.
Ya var ya bak. Kaan abi.
Kaan abi dur, seninkine bineyim.
İneceksen acele et, polisler her yerde.
Lan çabuk götür götür götür. Lan bayıldım. Aa, vurmayın lan, dünya rekoru. Abi rekor kırdırmıyorsunuz bana ya. Bir rekor kırdırmama izin verin ama lütfen. Ben kullanacağım. Samet üstüne çıksana, dünya rekoru kanka.
Tamam.
Bak şimdi dünya rekoru nasıl kırılır iyi izleyin.
Silah alayım mı elime?
Al kanka.
Şöyle.
Bak görüyor musun bak.
Aa,
Vay aslanım benim, Jean-Claude Van Damme gibi ya.
geç. Nasıl müziği nasıl lan onun?
Bak, dünya rekoru kıracağız Samet ikimiz.
Hadi. Hadi hadi çıkın yukarı.
Rodinya sürsün abi.
Düştüm dur.
Dur dur çık abi.
Heh.
Çıkın abi ne olur çıkın.
Abi çıkamıyorum, bir kişilik orası.
<laughs>
Heh. Sür sür yavaş sür Samet ha.
Lan oğlum köşeye geçme.
Samet hızlı hızlı.
Lan köşeye geçiyor. Hacı kafanızı eğin, kafanızı eğin. <laughs> Allah düştü.
Düşmedim düşmedim.
<laughs> Düş.
<laughs> Sür sür ha. Abi muhteşem gidiyoruz ya.
Anasını gözü lan polis.
Lan yavaşla yavaşla uçacağız yavaşla. Heh.
Lan düşmüyorlar. Hadi kapışın orada, kapışın.
Kanka düş düş kanka. Kanka düş. Oy, <laughs> lan düşmedi. Lan düş. Oha sıyrıldı. Oley kazanan benim. Woohoo!